Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan. Çekilin be. Ana. <laughs> Gidin ya. Ben valla Nether'a gitmem lazım. Ya gitti valla. Valla ayıp ediyorsun, valla ayıp ediyorsun. Ben oraya niye daha önce torç koymamışım ki Allah. Abi öldüm. Niye şov? İzin bile vermiyorlar. Tam tam hemen uyuyayım, hemen uyuyayım, hemen uyuyayım, hemen uyuyayım. Hemen uyuyayım, çok heyecanlı. <laughs> Nedir abi direkt. Abi en sevdiğim, en tatlı serilerimden biri bu da ya. Yanın ölen köpek herifler. Bu arada gelmişken şurayı torçlayalım. Heh. Burada neden bal kabağı lambası varmış anlamış olduk şimdi. Ya bir gitsene sen orada. Ne yapıyorsun? Ve ah! Sonunda be, yürüyün içeri. Bakalım neler var. Aa küçücük lan. Ha chest. Tıp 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 tıp. Tıp tıp tıp. Bakalım başka neresi var? Ha, şurada bir yer var. Ha, zoom yapamıyorum Optifine'ım olmadığı için maalesef. Allah koymayacaktık bunu. Geri kır. Kutuya bir şey olmasın. Nether wart. Bir tane Nether wart mı var sadece? Bayağı iyiymiş. Nether wart'la ne yapıyorduk? Ha ama dur, Nether wart'la o Gnollboss'un kankileriyle alışveriş yapabiliyoruz. Güzel güzel. Tamam o zaman. Da Nether wart'ı neye ekebiliyorduk? O yapışkan sümüksü yapıya ekebiliyorduk. Onlar da sanırsam o shop'ta muhakkak satılıyordur. Satılmıyorsa hiç komik değil çünkü. Bakalım neler var. Bizi neler bekliyor arkadaşlar. O garip şey ne? Ha, o bitti. Misalim koyarız olmadı. Zengin usulün. Amma uzakmış. Ben yanlış gidiyorum herhalde ya. Oradan mı geldim ben? Abi niye şey koymuyorum? Abi torç koymam lazım sanırım. Gerçi torç da çıkıyor onlar sanırsam. Spamlanan modun haddi hesabı yok lan. Ne oldu öyle bir anda?
Oo, bir de buraya geliyorlar. Tiplere bak. Bir şerefsiz. <gasps> Bir dakika, sanırım ben bunları döverek bunlardan işte o Golden Nugget'ları çıkaracağım. Hatta altın olacak o şekilde. Evet, altını bulacağım. Minium Stone demek o. Gelin lan buraya domuzlar da ben onları neyle öldüreceğim? Bayağı güzel enchantlı bir şeyim var, onunla döveyim bari. Bir kılığım kıyafetim bile yok. Dur ya, şu çürük etlerin hepsini yakalım abi. Deriden set yaparız en azından. Ha dur, deriden çanta. Çanta, dur dur dur. Alchemy bag değil, canvas bag yapacağız. Dur dur, canvas bag değil. Deriden yapılan çanta var bir tane. Bag. Normal çanta direkt. Nasıl yapılıyor bu? Canvas bag'in ne özelliği var? Canvas bag de yapabilirim. Canvas bag deneyelim bir olmadı. Neyse şu şeyleri yine de pişire duralım da leather'ları. Abi şuraya bakar mısınız? İşte böyle sistem yaparız bir arkadaş. Şu çürük etlerin hepsini al. Hopper koyacaktım ama hopper yoktu nedense bu sürümde. Ha, neden yok bu sürümde? Çünkü bu Skyden'i oynamak için gerektiren eski sürüm. Eski sürümde de hopper yok. Evet, şimdi aklıma geldi. Bu arada ne kadar coal'umuz var? Ulan yerim yok. Neyse şuraları dolduralım da bir. Abi. Lan. Bu ne? Şöyle hepsini pişir ya. Muhakkak işe yarar da bu kadar deriyi de ne yapacaksak. Neyse artık işte olduğu kadar. Hmm, hala düzenlemem lazım burayı. Şunlar güzel şeyler. Şunları koyalım. Ha, bu arada bir dakika. Aynen. Şu davayı yapayım. Bilmiyorum şimdi kaç tane gerektiğini hatırlamıyorum. beşti galiba. Öyle yapıyorum kafaya göre. dört. Biraz daha olsun. Yeter herhalde yedi tane ya. Ne yapıyormuşuz peki buna? yedi tane etrafına koyuyormuşuz. İnşallah bu benim kullan istediğim amaç içindir. Bu dalga. Aa, yetmedi. Gelseniz oğlum. Bir tane daha yapalım.
Heh. Hmm. Yani böyle bir sırt çantası büyük olsun istiyorum. Belki normal leather'dan yapılan çanta daha büyüktür. Yani normalmiş boyutu. Şunları koyalım bari. He. Şunu da koy. Şunu da koy. Çantayı çantanın içine koyamayız herhalde. Bayağı ilginç olur öyle bir şey <laughs> yaparsak. Yanıma taş alayım biraz. Hatta o çantadan birkaç tane yapabilirim aslında. Şimdi gideceğim, torç atacağım. Kılıç lazım birkaç tane. Ee, çanta açıl. Varmış burada bir tane. Nether wart da kalsın burada. Tamam ya, devam edelim. Biraz böyle ne bir setim dalgam bir şey olsaydı iyiydi de. Yok maalesef. O yolu torçlamam lazım muhakkak. Gaz çıktı lan, gaz çıktı. Veya bir tane orada gaz dövebilirsem. Ha, gerçi şurada da böyle bir platform yapabilirim. Hatta Allah, niye domuza vurdum ki? Niye vuruyorum domuza? Allah'ım ya. Abi burası değil. Hep karıştırıyorum şunu. Tamam, zom-, domuzlarla kavga etmeyeceğim. Domuzlarla kanki olacağım şimdi bir sürelik en azından. Orada büyük bir alan yaparak e, Ghast'ı öldürebilirsem, yani veya bir herhangi bir mob spawner, mob trap tarzı bir şey yapabilirsem, Blaze farm falan da yapabilirim belki. Abi vurmayın ne olur ya. Abi niye vuruyorsunuz? Muhakkak gideceğim yani oraya bir şekilde. Şurası. Lavda yüzmeye çalıştı. Hiç öyle bir şey yapmaya çalışmadım. Neyse, bunları buradayken döveyim en azından. De bayağı vuruyorlar ya. Şu medium stone yaptığım zaman diamond'ım da sınırsız olacak. Her şeyim sınırsız olacak. Hmm, ne yapabilirim ben bunları? Lan geliyor bu. Bayağı azimli. Ve nasıl öldüreceğimi bilmiyorum şu an. Bir trap tarzı bir şey yaparım büyük ihtimalle bir sonraki partta. Bir araştırayım. Damage yememeye çalışıyorum ama abi vere vere X P verdi. Sağ ol, bayağı teşekkür ederim. Bayağı iyisin ya. Ha, bu arada benim bir milyon tane okum vardı, onlardan alayım da en azından bir ok atarım. Oku nereye koyduk acaba? Yani bir milyon tane oktan bu kadar mı ok kalmış?
Tamam ya, yeter şimdilik. Bu arada ok nasıl yapılıyordu? Bir tane de ok yapayım. Yani en azından. Bow lan, ok istiyorum. Yay yay. Türkçe mi? Yani büyük ihtimalle bak baktım nasıl yapıldığını ama büyük ihtimalle yanlış yere koyacağım. Ah, ip. Çubuk. Şöyle mi? Aha, doğru yaptım lan. Vay, ilk defa. Yalnız bana cidden ok lazım. Ok alayım. Al abi, iki stack ok aldım. Hatta bu oku enchantlayabilirim aslında. Daha iyi olur. Hadi enchantlayalım oku. Ormanın etrafına da bir çit yaparız abi. Domuzlar geldiği zaman çat çat girerim okla. Hem e, şu altın nuggetlardan kasmış oluruz biraz. Ha, bu arada ondan önce şey yapayım hemen. Şu Nether Wart'da kullanabileceğimiz sümüksü dalgadan alalım. Şu eleman açılmış olması lazım herhalde. Yep. Açıldı. Ee, şundan Golden Nugget alacağız. Bize ne işim? Oo, barut. Barut ya, tamam tamam. Bırak bırak. Sadece barut versek adama yeter. Önce yalnız barut uzakta olduğu için bir tane altın parçası alalım. Sonracıma hemen gidelim şu altın parçasıyla. Nelerim var adamım. Ah, şundan alacağız. Ruh kumu. Soul Sand ve bu Soul Sand'leri ekip üstüne Nether Wart'ı atacağız ve farm yapacağız bu şekilde. Yep, çok güzel be. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle güzelce bir alan yapalım diyorum. Niye aklıma kötü şey geldi? Hı. Hop. Allah, düşüyordum. Tamam, şuradan şöyle. Aynı uzunlukta. Ee, nasıl yapsam diye düşünüyorum da. Hay, hay. Şeyimiz nerede? Hmm. Yapacak çok şey olunca hiçbirini yapamıyorum abi. Kafam öyle bir karışıyor ki.
Hmm, şu şekilde aynı. Yani pek göze hitap etmiyor açıkçası ama yapacak bir şey yok. Nether wart. Blık. Tamamdır. Yalnız o nether wartlar dışarı çıkmasın, bir şey olmasın diye. Dur ben şunu alayım geri. Ha, tamam, altına platform yapmıştık, doğru. Heh. Şöyle yapalım. Niye koymuyor lan? Şöyle yapsak iyidir, tamam. Hmm. Sabah ezanı okunuyor. Şöyle koyalım işte, güvenli olsun hem. Tamam, orada kasıla dursun şimdilik. Bizim oradan domuzları öldürmemiz lazım. Gidip enchant basalım.